Kıymetli Belediye Başkanım, kıymetli Rektörüm, kıymetli Emniyet Müdürüm, Vali Yardımcım, kıymetli İl Jandarma Alay Komutanım, kıymetli Başsavcım, Askerlik Şube Başkanım, Baro Başkanım, İl Genel Meclisi Başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, çok kıymetli Çankırılı hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli bürokratlarımız, çok kıymetli basın mensuplarımız, öncelikle her birinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. on beş Temmuz Milli Birlik ve Beraberlik Gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Tabii öncelikle Grup Başkan Vekilimiz Sayın Muhammed Emin Akbaşoğlu Bey'in rahatsızlığı münasebetiyle sizlere selamlarını getirdik. Kendisinin on beş Temmuz iki bin on altıda buradaki duruşunu, konuşmalarını ve düşüncelerini hep beraber izlemiş olduk. Aynı zamanda hastalığı elhamdülillah iyi bir noktaya doğru gidiyor ama sizlerin de dualarını bekliyoruz diyorum. Evet, milletin ve devletin varlığına kasteden teröristlerin inanca, fedakarlığa, dirayete adanmışlığa çarparak paramparça olduğu günün, yani on beş Temmuz Diriliş Günü'nün dördüncü yıl dönümündeyiz. Dört yıl önce o gece yüzlerce şehit, binlerce gazi ve bir gecede çıplak ellerle tarihe el koyarak yıldızlaşan milyonlarca yürek, bir tek ay ve yıldızın istikbal ve istiklal için kendilerini siper ettikleri bir gece. O gece Türkiye'nin iki binli yılların başından beri ayağındaki prangaları tek tek çözmesini, kalkınmasını, istikrarını, küresel adaletsizliğe karşı mazlumdan yana ortaya koyduğu başkaldırışını hazmedemeyenlerin eskiden olduğu gibi bu ülkeyi millete rağmen yönetebileceklerini zannedenlerin kaybettikleri iktidarı geri alma hayaliyle son bir taarruza geçtiği bir geceydi. O gece sela seslerinin uçak seslerini yendiği geceydi. O gece milletimizden gasp ettikleri savaş uçaklarına, tanka, helikoptere güvenen korkakların yüzüne bir tokat gibi indiği geceydi.
O gece Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla esaret ve zulüm altında yaşamaktansa izzetli bir ölümü tercih eden halkımızın meydanları doldurduğu, iradesini kırmak için sıkılan kurşunlara atılan bombalara bedenini siper ettiği bir geceydi. on beş Temmuz milletimizin lideriyle birlikte bağımsızlık için, vatan için, onuru ve şerefi için canını ortaya koyarak yazdığı bu toprakların en değerli destanlarından bağımsızlık deyince akla gelen sembollerinden biridir. Şaşkınlığı, hüznü ve zaferi bir gecede millet olarak birbirimize kenetlenerek yaşadığımız zamanın adıdır. Ne o gece milletimize karşı yapılan ihaneti unutacağız, ne de milletimizin tarih yazan kahramanlığını, devletine ve demokrasisine sahip çıkmasını unutturacağız. O gece ölümü öldüren, korkuyu korkutan bu milletin neferi olmak bizim için en büyük gurur kaynağıdır. Çok kıymetli hemşehrilerim, eğer biz o akşam meydanlarda, meydanlarda olmasaydık, eğer o gece biz buraları doldurmasaydık, eğer o gece biz ezanımıza sahip çıkmasaydık, bugün Ayasofya'nın minarelerinden Allahu Ekber seslerini duyamayacaktık. Evet, o gece bayrağımıza sahip çıkmasaydık, bugün Doğu Akdeniz'de hidrokarbon arayışı içerisinde ülkeler, arayışı içerisinde olan ülkelerin yanında ne arama gemilerimiz ne de sondaj gemilerimiz bayraklarıyla olamayacaktı. O gece eğer devletimize sahip çıkmasaydık, terör koridorunu oluşturmak istenen yapıya karşı ne Fırat Kalkanı ne Zeytin Dalı Harekatı hiçbirisini yapıyor olamayacaktık. Eğer o gece devletimize sahip çıkmasaydık, üç ay, dört aydan beri sıkıntısını çektiğimiz koronavirüsle dünya genelinde bu kadar mücadele eden bir devlet olamayacaktık. Öyle bir ülkedeyiz ki, öyle imkanlarımız var ki, sağlık sektöründe yaptıklarımız tüm dünyaya örnek oldu. yüz otuz iki tane ülkeye biz Türkiye'den tıbbi malzeme gönderdik. Tıbbi malzemeyle ilgili birbirine giren Avrupa ülkeleri, ülkeleri bununla beraber dünyayı yönetmeye kalkışan A B D birbirine girdi ama elhamdülillah Türkiye'de böyle bir şey yaşanmadı. Bittim kardeşim diyene, yettim kardeşim diyerek giden Türkiye, dünyanın yüz otuz ülkesinde varlığını göstererek Osmanlı'nın medeniyetinin ne olduğunu tekrar bütün dünyaya gösterdi.
İşte öyle bir zaman hızlanması, imkan genişlemesi, zihin kırılması yaşıyoruz ki artık bu çağ tereddüt edenlerin çağı olmayacaktır. Bu çağ cesur adamların, güçlü ve kararlı liderlerin, ülkesinin gücünü, hafızasını, derinliğini bilip karar verenlerin çağı olacaktır. Çok kıymetli Çankırılı hemşehrilerim, Rabbim bu ülkenin âli menfaatleri için gecesini gündüzüne katan liderleri başımızdan eksik etmesin diyorum. Elhamdülillah biz on beş Temmuz iki bin on altıda bu meydanda belki de programlar yapıp genel başkanlarımızı getirmek için haftalarca çalışarak getiremediğimiz kalabalığı bir saat içerisinde topladık. Biz bu meydanlarda vatanımıza, bayrağımıza, milletimize, devletimize sahip çıkabilmek için gönlümüzü, kalbimizi siper ettik ve düşmanı püskürterek geceyi elhamdülillah Türkiye Cumhuriyeti'nin selameti adına sonlandırdık. Ama bunun haricinde başka çalışmalar içerisinde olanlar yok mu? Olmadı mı? O gece Esenboğa'dan çıkıp Atatürk Havalimanı'na inip oradan tankların arasından süzülüp Bakırköy Belediye Başkanı'nın evine gidip elini ovuşturarak Recep Tayyip Erdoğan gidiyor, Recep Tayyip Erdoğan gitsin de bu ülke ne olursa olsun diye kahvesini içen liderler gördü bu ülke. O liderler bu ülkenin değerlerini, maneviyatını hiçbir şekilde bilen liderler değil. Kalkmışlar bugün o liderler Türkiye ile ilgili ahkam kesmeye çalışıyorlar. iki bin on altıda eğer sizin dediğiniz olsaydı biraz önce söylediklerimin hiçbirisi olmayacaktı. O lider çıkıyor diyor ki geçen hafta grup toplantısında Çankırı'da bir baraj çalışmasıyla ilgili temel atılmış. Bu temelle ilgili de ortadan kaybedilmiş, kaybolmuş. Hayırdır ya? Bu Brezilya dizileri, Yalan Rüzgarı falan biz çocukluğumuzda çok izledik de artık siz de bir noktaya gelin. Böyle bir şey yok. Şimdi burada onların bir kılavuzu var. Gitmişler beraber kendilerince barajın olduğu noktayı bulamamışlar. Hadi oradan. Siz kılavuz olarak bu memlekette benim siyasi hafızam beni yanıltmıyorsa bundan önceki süreçte ki kurşunlu olduğunuzu biliyorum. Hacı Muslu Beldesi'nde belediye başkanlığı yapmış bir insansınız.
Kurşunlu'yu bilmeyen, Hacı Muslu'yu bilmeyen, Hacı Muslu'yla beraber bu barajın kurşunu da olduğuyla ilgili bilgi sahibi olmayan bir kılavuzdan bu memlekete de hayır gelmez. Çankırı'nın başka sevdaları olan, başka gönlünde siyasi partiler yatan insanlarına da hayır gelmez. Bunun yanında bir aymazlık daha var. Bu baraj Çankırı'yı sulamıyor sadece kıymetli hemşehrilerim. Bu baraj yüz altmış bin dekar arazi olarak altmış bin dekarını Çankırı'da, yetmiş bin dekarını Kastamonu'da, otuz bin dekarını da Çorum'da suluyor. Buraya gelen heyetten birisi de Kastamonu milletvekili. Kastamonu'da yapılan yatırımdan haberiniz yok. Eyvah, eyvah ki eyvah. Allah ıslah etsin. Allah böyle hizmet etmekle ilgili insanlara yardımcı olsun. Bilgisizlikleriyle ilgili vatandaşların karşısına çıkmakla ilgili de yardımcı olsun diyorum. Evet, bu konuyu fazla da uzatmak istemiyorum. Bizler elimizden geldiğince bu milletin değerleri, bu milletin istekleri için her daim çalışmamıza devam ediyoruz. on beş Temmuz günü münasebetiyle Sayın Valimizle beraber pazartesi sabahı buradan yedi tane bisikletli kardeşimizi Niğde'ye yolcu ettik. Çankırı'daki şehitlerimizden, kabirlerinden alınan toprakları dört yüz on beş kilometre mesafede Niğde'ye Ömer Halis Demir'in o gecenin sembolü olan kardeşimizin şehitliğin, şehidimizin mezarına gönderdik. Elhamdülillah biz bunları bilelim, bunlara göre hareket edelim. Eğer bizler o gece göğsüne, vücuduna otuz tane kurşun isabet eden Ömer Halis Demir'i unutursak kanımız kurusun, vicdanımız kurusun, kalbimiz kurusun. Eğer biz bu memlekette Fethi Sekinleri, Eren Bülbülleri, bu memleket için şehit olan gazilerimizle beraber şehitlerimizi de unutursak kanımız kurusun, vicdanımız kurusun, kalbimiz kurusun diyorum. İnşallah bugünleri unutmuyoruz, bugünleri de unutmayacağız, bugünleri de Allah'ın emriyle unutturmayacağız. Dediğim gibi biz on beş Temmuz iki bin on altı akşamı buradaki kalabalıkla Cumhur İttifakı'nı da mühürlemiş olduk. Biz inanıyoruz ve biliyoruz ki bu memleketin bekasını düşünen, bu memleketin muasır medeniyette yerine, yerini almasını ve sadece Türkiye gücü olarak değil, coğrafi güç olarak şekillenmesine katkı sunmasının yanındaki kimler olduğunu ve bunun yanındakilerle beraber liderlerinin kimler olduğunu iyi biliyoruz. Liderler iki tane. Birisi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, diğeri de Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Doktor Devlet Bahçeli. İnşallah Rabbim onları başımızdan eksik etmesin. Biz Çankırı'da Cumhur İttifakı'nın ruhuna uygun da hareket ediyoruz. Ufak tefek laflar oluyor. Sayın Belediye Başkanımız da yardımlar, destekler anlamında biraz duyarsız kaldınız. Yok böyle bir şey. Bunların hiçbirisi inandırıcı değil. Biz Hakkı kardeşimizle bu memlekete ne yapılması gerekiyorsa hepsinin birebir takipçisiyiz. İşte size bir tanesini söyleyeyim. Atık su projesi, kanalizasyonla ilgili yeraltı yeniden yapılanma projesi. Bununla ilgili on sekiz üç iki bin yirmi tarihinde Avrupa Birliği Finans Merkezi yirmi dokuz milyon euroluk bir rakamı onayladı. Aşağı yukarı T L olarak da iki yüz yirmi beş milyon gibi bir rakama isabet ediyor. Allah'ın izniyle belediye başkanımız Çankırı'ya bu işi kazandıracak. Çankırı'mıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Aynı zamanda yine Sayın Belediye Başkanımızın talep desteklerini bizler dinliyoruz. Ne yapılması gerekiyorsa da bununla ilgili çalışıyoruz. Yine bize bir talep oldu. Çevre Bakanımızla ilgili gidip projelerimizi, taleplerimizi yerine getirelim. İnşallah çalışmalarını yapıyorlar ve o çalışmalar yapıldıktan sonra biz kendisinden randevumuzu alacağız. Yanına gideceğiz. Çankırı için ne yapılacaksa hepsini yapacağız. Bu ülkenin bekası için yan yana gelen Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Devlet Bahçeli bizim büyüğümüzdür, bizim liderimizdir. Biz onların Türkiye Cumhuriyeti'nde elde etmiş oldukları Cumhur İttifakı'nı Çankırı'da hiçbir şekilde gölgelendirmeden hep beraber büyütecek ve Çankırı'ya hizmete devam edeceğiz diyorum. Çok kıymetli hemşehrilerim, bugün yine Şabanözü'nde kıymetli valimizle beraber oradaki şehidimizin evindeydik. Kendi ailelerini, büyüklerini ziyaret ettik. Ve şehidimizle ilgili de Serhat Önder kardeşimizle ilgili de Kızılay'ımızda bir çalışmamız vardı. Kızılay'ımızda çalışmamızda da onun adına bir tane İmam Hatip Lisesi'nin yapılması işlemi vardı. Sağ olsun Kızılay Genel Başkanımız, Genel Müdürümüz ve Çankırı'daki Kızılay Başkanımız Ahmet Ulusoy Bey'in büyük üstün gayretleriyle elhamdülillah Kızılay'la bugün protokolü imzaladık. Allah'ın izniyle Şabanözü ilçemizde bir hayırseverin teslim etmiş olduğu noktaya da Ser-, Serhat Önder İmam Hatip Lisesi yapılacak on iki derslikli, şu andan itibaren de Şabanözü'ne hayırlı olsun diyorum.
Biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yeter ki bu ülkenin bekası, bu ülkenin geleceği için yapılabilecek her türlü sıkıntıya hep beraber topyekün siper olalım diyorum. Bu vesilelerle, bu duygu ve düşüncelerle on beş Temmuz'da canlarını seve seve veren, bir gül bahçesine koşarcasına toprağa giden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Gazilerimizi minnet ve şükranla yad ediyorum. Ve şunun da özellikle bilinmesini talep ediyorum ki biz ilimizde de, ülkemizde de tüm şehitlerimizin, tüm gazilerimizin ailelerinin emir ve görüşlerine hazırız. Onlardan gelecek bir talimat bizim için emirdir. Gereği neyse yerine getirmek içerisinde bütün gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle gecemiz mübarek olsun. Rabbim bir daha böyle girişimlerle bizleri karşı karşıya getirmesin diyor. Her birinize saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunarak Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.